Merhaba arkadaşlar, ben Enver Tekay. Yeni bir dersimizde karşı karşıyayız. Bugün konumuz switch case olacak. Öncelikle switch case nedir? Kısaca değinmek gerekirse if else if mantığında çalışan bir kontrol mekanizmasıdır. PHP dilinde ya da diğer dillerde de aslında switch'in karşılığı bir anahtardır. İlgili case'lerde de koşulun sağlandığı durumlarda çalışacak betik bulunmaktadır. Daha güncel, yani daha günümüzden bir örnek vermek gerekirse eğer şöyle örnekleyebiliriz aslında en basit haliyle. Elimde bir anahtar var ve karşımda da kilitli dolaplar var. Ya da çekmeceler. Hadi case'in karşısına denk gelsin birazcık diye düşünüyorum. Anahtarın hangi çekmeceyi açacağını bilmiyorum. Fakat bildiğimiz bir şey var. Anahtar doğru deliğe girdiğinde ilgili çekmecenin kilidini açabileceğimizi biliyoruz. Eğer hiçbir şey, yani anahtar hiçbir çekmeceyi açmazsa da yapacak bir şey yok. Anahtarı kenara bırakıp farklı yollarla açmayı deneriz. Switch case'te de aslında mantık tam olarak bu. Yazma noktasına gelince örnek yaptığımızda biraz daha mantıklı olacak. Mesela şöyle bir örnekle başlayayım ya da şöyle yapalım. Yazılımı şu şekilde. Burada da bir tane sayımız olsun. 1 diyorum. Şimdi, ben normalde biraz daha kısa, anlamlı olsun diye tek satır tek satır yazmayı tercih ederim ama bu da bir metot bizim için. Mesela switch'te sayı değerine karşılık gelecek olan değişkenim neyse, tabii ki benim kontrol edeceğim şey burada sayı. Diyeceğim ki eğer sayı 1 ise ya da hatta şöyle yapmak daha mantıklı. Çünkü zaten integer bir şey giriyorum. 1 ise echo sayı 1 dedim ve break anahtar kelimesiyle kontrolün dışına çıkıyoruz artık. Yaptığı iş aslında budur. Doğru gördüğü yerde. Doğru gördüğü yerde direkt ilgili yerden çıkar. Ortalığı da hafiften dağıtıyorum sanırım şu an. <clears throat> Ve şartın hiç sağlanmadığı durumlarda ise default kısmına gelip programdan çıkar ve bir mesaj verir. Hemen biz de burada verelim. Echo sayı bulunamadı. Basit bir örnekle. Buraya birkaç tane daha seçenek ekleyelim.
Evet. 1 dedik. 2 dedik. 3 dedik. 4 dedik. Pardon. 4, 5, 6 diyelim. Hemen şunları da şu şekilde düzeltiyorum. Programın çıkacağı nokta break'i gördüğü yerdedir arkadaşlar. Break yazmazsam programın hata vermez. Bunu da test ederiz beraberce. Hemen bir bakalım. İlk önce şu mantığımız çalışıyor mu? Geliyorum. Hemen refresh. Switch case demişim burada. Bakın sayı 1 dedi. Sayıyı değiştiriyorum. 2 diyorum. 2'ye geldi durdu. Peki şöyle bir şey yapayım. 2'deki break anahtar kelimesini kaldırıyorum. Bakın hem sayı 2'yi hem sayı 3'ü yazdım. Ne demiştim ben? Koşulun doğru olduğu yerde break'i gördüğü noktadan itibaren ilgili kontrolden dışarı çıkar. Ama ben aslında sayının 2 olduğunu şu an biliyorum. Dediğim gibi hata vermez. Program çalışmaya devam eder. Peki işi birazcık daha şöyle yapalım. Random anahtar kelimemizi hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Ne yapıyordu? Belli bir aralık içinde bana sayılar üretiyordu. 1 ve 7 diyorum. Yani benim istediğim şey bu. Şuraya da şey yok. Echo üretilen sayı diyelim. Dolar sayı. Hemen şuraya da bir BR atalım. En azından ürettiği sayıyı da görmüş olalım. 4 üretmiş. Evet, sayı 4. 3 üretti. 4 üretti. 6, 5. Bakalım. Refresh yapmaya devam edelim. 7'yi üretti. Bakın sayı bulunamadı dedi. Peki bunun if else'ten ne farkı var? Baktığımızda herhangi bir fark yok. If else'te else'in yaptığı görevi burada default anahtar kelimesi yapıyor bizim için. Hemen bakalım. Aynı kodu bir de if ile yazalım. Bakalım bir şey değişiyor mu? Echo hr. Hem de bir önceki konuyu da kısaca hatırlamış olalım. If dolar sayı eşitse 1'e. Echo sayı 1. Hatta şöyle yapayım. If olduğu belli olsun. Hemen ne dedik? Biz burada else if kullanacağız. Else if Else if, else if, ne oldu? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Echo sayı bulunamadı. Hemen şu sayıları da bir düzeltelim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakalım çalışmada herhangi bir değişiklik olacak mı? Bakın sayı 5, sayı bulunamadı dedi. Bir yerde mantık hatası mı yaptık acaba? <laughs> Sayı 5 dedi. Ha, if'te bırakmışız. Pardon. Aslında düzgün çalışıyormuş. Sayı 2, sayı 3, sayı... Bakın sayı bulunamadı, sayı bulunamadı. Yani çalışma mantığı açısından baktığımızda hemen hemen denk gelebilecek, aynı işlevi gören iki farklı metot diyebiliriz bunlara. Kullanım noktasında ilerleyen aşamalarda bunu farklı yerlerde de kullanacağız. İşi biraz daha realize hale getirelim. Mesela şu kısmı yorum satırına çeviriyorum. Ve hemen farklı bir örnek yapalım istiyorum. Hemen şu kısımda şöyle bir kapatalım. Azıcık yer açalım kendimize. Mesela ne olabilir? Burçları mı yapalım? Ne yapalım? Ya da mevsimleri yapalım. Ya da örnek düşünüyorum, örnek düşünüyorum. Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? <clears throat> Burada sadece şunu da mesela basit bir hesap makinesi yapabiliriz böyle. Ne yapacak? Sayı 1 artı sayı 2 diyecek. Sayı 1 artı sayı 2, sayı 2. İşte değişecek. Mesela sayı 1, sayı 2. İşlem diyorum bir de. Dolar işlem eşittir. Artık ne yapacaksak. Topla diyeceğim şimdilik. Hemen switch'imizi yazalım. Ne yapıyoruz? Dolar işlem diyoruz. Case'im eğer topla ise, doğru mu? Ne yapacak? Echo dolar sayı 1 artı dolar sayı 2.
Toplam. Koşulun sağlanmadığı durumda ne yapıyorduk? Case'ten çıkıyorduk. Hop. Hemen ne yapıyoruz? Topla, çıkar, çarp, böl. Tabi burada iki sayı için yapıyoruz bu işi ama yine de mantık biraz daha otursun. Hemen çarp dedim. Pardon, o çıkartmış. Çıkart, çarp, böl. Sayıları da birazcık mantıklı koyalım o zaman. İlk sayım işte 25 olsun. İkinci sayım 5 olsun. Default echo lütfen işlem seçiniz. Hani olayı her seferinde biraz daha biraz daha geliştireceğiz. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi bizim için <clears throat> işlem topla. 5 nereden geldi? Sayı 1 yok ki. Sayı diye yazmışız. Hatalar olabiliyor. Sayı 1 artı sayı 2. Topla. Ben mi görmüyorum? Toplam echo sayı 1 artı dolar sayı 2. Çıkar diyelim. Bakalım ne yapacak. O nereden geliyor? Doğru dosyada mıyız? Yoksa başka yerde bir şeyimiz mi kaldı? Switch dolar işlem. Şöyle bir şey bakalım. Bir yerde bir hata yapıyoruz ama günün yorgunluğundan ben de göremiyor olabilirim. Toplam 30. Çıkar yaptığında ne yapacaksın? Evet. Burada matematiksel işlemleri parantez içinde yapmamız gerekiyor. Tamamen aklımdan çıkmış.
Evet, çıkart 30 dedi. Niye? Çünkü hepsinde aynı operatörleri kullanmışız. Çıkart 20. Hemen çarp deneyelim. 125. Böl diyelim. 5. Evet. Bütün koşulları sağlamış olduk. Tabi burada bir levelde arttırabiliriz durumu. Bir post metodu kullanarak post işlemleri yaparken bunu anlatıyor olacağım zaten. Bir post metodu kullanarak böyle basit hesaplamalar yapabileceğimiz en simple haliyle bir hesap makinesi yapabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere o zaman diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.